200 ml 0,5 molarlık potasyum hidroksit çözeltisiyle çözeltilerinden hangileri ayrı ayrı karıştırıldığında tam nötralleşme olur? Bazımızdan gelen OH iyonları mol sayısını bulmak için MB, VB, TS'yi çarparız. 0,5 molar 200 ml TS değerimiz de 1. Buradan karşımıza 100 gelir. Mililitre cinsinden aldığımız için hepsini de mililitre cinsinden bulacağız. Asitten gelen hidrojen iyonlarının mol sayısını bulmak için de MA, VA, TS'yi çarparız. 1 molar 100 mililitre tesir değerliği 1. 100 geldi. 2 molar 50 mililitre tesir değerli 2. H2SO4 dendiği için 200 gelir. 2 molar 50 mililitre tesir değerliği 1 olduğu için buradan da karşımıza 100 gelir. 1 ve 3 eşit çıktığı için tam nötralleşme olur. Cevabımız da D şıkkı olur. Oda sıcaklığında 400 ml 0,4 molar baryum hidroksit çözeltisinin 0,5 molar kezzap çözeltisiyle titrasyonuna ait aşağıdaki grafiğe göre eşdeğerlik noktasındaki eklenen kezzap kaç mililitredir? Bazımızdan gelen MB, VB, TS'nin çarpımı asitten gelen MA, VA, TS'nin çarpımına eşittir. 0,4 molar 400 mililitre tesir değerli ok ile gösterdiğim 2. Asitimiz 0,5 molar tesir değerli HNO3 olduğu için 1. O zaman VA ne olur? VA değerim 0,4 çarpı 800 bölü 0,5. 160 kere 4 640 mililitre gelir. Yani cevabım C şıkkıdır. Kanın pH değerinin 7,4 olarak kalmasında görev yapan tampon çözelti çifti aşağıdakilerden hangisidir? Kandaki karbondioksitten oluşan karbonik asit ve bunun bir hidrojen eksiği olan bikarbonat iyonunun oluşturduğu tampon çözelti sayesinde kanımızın pH'ı 7,4 olarak kalmakta. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur.
Aşağıdaki tuzlardan hangisinin katyonu hidrolize uğrar? Bir şeyin katyonunun hidrolize uğrayabilmesi için zayıf olandan katyon gelmesi gerekir. Örneğin A şıkkında asetik asit ve sodyum hidroksitten bir araya gelen bir tuz var. Anyonumuz zayıf olan asetik asitten geliyor. O zaman burada anyon hidrolize uğrar. B şıkkında kuvvetli olan potasyum hidroksitle zayıf olan hidroflorik asitten bir araya gelen potasyum florür var. O zaman burada zayıf olan hidroflorik asit olduğu için anyon hidrolize uğrar. C şıkkında ise amonyak bizim için zayıf bir baz. Karşısındaki hidrobromik asit ise kuvvetli bir asit. Kuvvetliden gelen iyonlar hidrolize uğramaz. Zayıftan gelen amonyum katyonu hidrolize uğrar. Bu yüzden cevabım C şıkkı olur. 0,3 molar 1600 ml monoprotik bir asit ile tesir değerliği bilinmeyen 0,4 molarlık A bazı titre ediliyor. pH 7 olduğuna göre A bazından 1200 ml harcandığına göre A bazının tesir değerliği nedir? Burada tam nötralleşmenin olduğu yerde asitten gelen 3 bilgi, bazdan gelen 3 bilgiye eşit olduğu için tam nötralleşme olur. 0,3 molarlık asidimin 1600 mililitresi monoprotik olduğu için tesir değerliği 1. Bazımın molaritesi 0,4. Harcanan hacim 1200 mililitre, tesir değerliği nedir? 400'e böldüm 4. 400'e böldüm 3. TS değerimizde 3'ler ve virgüller birbirini götürdüğünde 4'ler de birbirini götürüyor. 1 geliyor. Cevabımız A şıkkı olur. 200 ml HNO3 çözeltisine 0,2 molarlık 50 ml kalsiyum hidroksit çözeltisi ilave edildiğinde oluşan çözeltinin pH değeri 7 oluyor. Buna göre HNO3 çözeltisinin başlangıç pH değeri kaçtır? Şimdi tam nötralleşmenin olduğu yerde asitten gelen 3 bilgi, bazdan gelen 3 bilginin çarpımına eşit olması gerekiyor. Asitim 200 ml, HNO3 olduğu için tesir değerliği 1 ama asitimin molaritesini bilmiyorum. Bazımın molaritesi 0,2, hacmi 50 ml, tesir değerliği 2. HNO, kalsiyum hidroksitteki OH sayısından dolayı. Şimdi buradan asitimin molaritesi ne gelir? Asitin molaritesi de 0,1 geldi.
Asitim 0,1 molarsa HNO3 suda iyonlarını ayrıştığında çözeltiye bir tane hidrojen iyonu verdiği için 0,1 molarlık bir asitimden 0,1 molarlık hidrojen iyonları gelir. pH değerim eksi logaritma 10 üzeri eksi 1'den 1 olacaktır. Cevabımız da B şıkkı olur. Sodyum hidroksit ve sülfürik asit çözeltilerinin 25 santigrat derece titrasyon grafiği yukarıda verilmiştir. 200 ml sodyum hidroksit çözeltisine 0,2 molar sülfürik asit çözeltisinden kaç mililitre eklenirse pH 7 olur? Bazımızın ve asidimizin 3 bilgisini eşitlersek pH 7 olur. Asidin 0,2 molarlık bilinmeyen hacmi ile tesir değerli H2SO4 olduğu için 2'nin çarpımı. Bazın başlangıç pH'ının 13 olmasından dolayı pOH'ının 1 olmasından OH iyonları derişimi 0,1'dir. Sodyum hidroksitin de molaritesi o zaman 0,1 molardır. 0,1 molarlık bazımızın 200 mililitresi tesir değerliği 1. VA değerimiz buradan 50 mililitre gelecektir. Cevabımız A şıkkı olur. 0,4 molar 100 mililitre kezzap çözeltisi ile 0,1 molar 100 mililitre kalsiyum hidroksit çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre oluşan son çözeltinin pH değeri kaçtır? Asitten gelen hidrojen iyonlarının mol sayısı MA, VA, TS 0,4 molar mililitre alalım. En sonunda da mililitreye bölelim. HNO3 tesir değerliği 1. 40 geldi. Bazdan da 3 değeri çarpacağız yine. MB, VB, TS. 0,1 molar 100 mililitre kalsiyum hidroksit olduğu için TS değeri 2. Buradan karşımıza 20 geldi. Fazla olan hidrojen iyonları olduğu için fazla olan hidrojen iyonlarından az olan OH iyonlarını çıkarıp son hacim 200 mililitreye böldüğümüzde karşımıza 20 bölü 200 yani 0,1 molar geldi. pH değerimiz nedir bu durumda? Eksi logaritma 10 üzeri eksi 1'den 1 gelir. Yani cevabımız A şıkkı olur.
Tampon çözeltiler küçük etkilerde pH değişimlerine karşı direnç gösteren çözeltilerdir. Yukarıdaki görsellerdeki maddelerden hangileri tampon çözeltidir? Mide öz suyunun pH'ı hep sabit kalmaktadır. Bu yüzden burada bir tampon çözelti vardır. Kanımızda da yine karbonik asitle bikarbonat konjüge bazı arasında bir tampon çözelti vardır. Kanımızda da her zaman 7,4 tampon çözelti bulunur. Göller de bizim için bir tampon çözeltidir ama limonata direkt bir asit çözeltisidir. Cevabımız 1, 2, 3 D şıkkı olur. Yukarıda elde edilen tepkimelerde verilen tuzlardan hangileri hidrolize uğrar? Bir zayıf, bir kuvvetli karşı karşıya geldiyse hidrolize uğrar. Yine aynı şekilde ikincisinde bir zayıf, bir kuvvetli bir araya geldiyse hidrolize uğrar. Üçüncüsünde ise her ikisi de kuvvetli olduğu için oluşan tuz nötr bir tuzdur, hidrolize uğramaz. Cevabımız 1, 2 D şıkkı olur.